Efendim, Azerbaycan Karabağ Zaferi'nin beşinci yılını kutluyor. Yıl dönümü dolayısıyla başkent Bakü başta olmak üzere altı şehirde askeri yürüyüş vardı. Yürüyüşe askeri okul öğrencileri ve bando takımları katıldı. Azerbaycanlılar zaferin haklı mutluluğu ve gururunu bir kez daha yaşadı.
Karabağ'da yaşanan tarihi zaferin üzerinden beş yıl geçti. Azerbaycan'da her yıl Kasım ayında Azerbaycan topraklarının işgalden kurtarılması dolayısıyla törenler düzenleniyor.
Azerbaycan zaferini kutluyor. Karabağ Zaferi'nin beşinci yılı dolayısıyla başta Bakü olmak üzere birçok şehirde askeri bando eşliğinde yürüyüşler düzenlendi.
Başkentin üç ayrı yerinde askeri okul öğrencileri yürüyüş yaptı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'na bağlı askeri bando ekibi seslendirdiği marşlarla geçide eşlik etti.
Ulu babalarımızın torpaqlarını yenidən geri qaytardıq. Şuşamızda bayrağımız dalğalanır, Xankəndidə bayrağımız dalğalanır. Bizim üçün önəmli bir gündür. Əlbəttə ki, Türkiyəli qardaşlarımızın da böyük müstəsna köməkləri oldu.
Biz sevinirik ki, torpaqlarımız geri alındı və biz bundan çox böyük qürur duyuruq.
Törenler Bakü'nün yanı sıra Sumgayıt, Nahçıvan, Hankendi, Şuşa ve Laçin'de düzenlendi. Azerbaycanlılar büyük bir gururla törenleri takip etti, şehitlerini unutmadı.
Çox mutluyuq, qürurluyuq. Allah rəhmət eləsin şəhidlərimizi. Məkanları cənnət olsun.
Beş il bundan qabaq qələbə oldu. Mən fəxr eləyirəm. Allah şəhidlərimizə rəhmət eləsin, qazilərimizə can sağlığı versin.
Kardeş ülkede sekiz Kasım'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'in katılımıyla resmi törenler düzenlenecek.